Vatandaşlarımız, halkımızın sağlığı ve kendi sağlığımız için maske ve mesafe kuralına uyuyoruz. Lütfen sağlığımız için maskelerimizi takalım.
Koronavirüs salgını henüz geçmiş değildir. Lütfen kendi sağlığınız ve ailenizin sağlığı için maskelerinizi takalım. Virüs tehlikesi geçmiş değildir. Sizin ve ailenizin sağlığı için lütfen maskelerinizi takalım.
Ya biraz önce gördüm, e, vatandaşlarımızı uyarıyordu polis. Takmalarını ben de isterim ama insanlar artık takmıyor. Taksalar da aa, şey diyeyim, bir aynı maskeyi bir hafta boyunca sadece polise göstermek amaçlı takılıyor. Yani var olduğu için takıyorlar. Ya kendi sağlığını değil, e, ailelerin sağlığına tehlikeye atıyorlar. Bu iyi bir şey değil. Yani yapmamaları gerekiyor.
Bence çok e, doğru bir karar, yerinde bir karar. Herkesin e, bir başkasına saygı bulun, saygılı olması gerekiyor. E, hepimiz takmamız lazım. Bu şu an çünkü hani e, her şey e, normalleşti demek değil. Hani bir takım izinler verildi. O yüzden e, hepimizin birbirimize saygılı olması lazım. Benim gördüğümde e, şey yani ben çoğunluk maske takılı olarak gördüm. E, bize bir şey olmaz tarzı düşünenler e, ama e, ikinci dalganın herhalde gelmesi gerekiyor. İnsanların daha bilinçli olabilmesi için.